Merhaba arkadaşlar, bugün kardeşimle e, video çekiyoruz. Aras bak. Merhaba yap arkadaşlar. Abone oldu. Like attı. Arkadaşlar çocuğun elinden bu kadar geliyor. Bir de akşam ceviz ceviz kırmaya çalışıyorum diye bir video var ya. Pardon, o fındıkmış, ceviz değilmiş, ben söyleyeyim bilmiyorum ya. Değil mi Aras? Dındık diyor. Dındık desene.
Çocuk.
Arkadaşlar lan çocuğun dibine girme kamera. Zaten görüyor arkadaşlar. Arkadaşlar arasında şu traktörünü göstereyim. Şu şekilde. Şöyle gösterebilir miyiz? Bakalım şöyle. Bakın arkadaşlar. Biz maç yaparken Aras böyle çim biçmeye geliyor. Kocaman yer biçmeye geliyor Aras. <laughs> Ama çocuk da mantıklı bu arada, ama yakınlaştırdım. Geçin Aras. Bak dolaplar. Arkadaşlar videoyu birazdan bitireceğim çünkü akşam da video gelecek. Aras, akşam top oynayacağız ama burada oynayacağız ama çim biçmek yok. Yasak. Tamam mı? Bir de bir de hep öyle topu istemek yasak. Tamam mı? Ben ilk önce hareketleri göstereceğim. Sonra sen oynayacaksın. Anlaştık arkadaşlar. Anlaştık mı? Anlaştık mı? Aras, akşam saat kaçta geliyor video?
Hayır.
Kaçta geliyor?
Beş.
Beşteymiş. Aras bak kameraya. Arkadaşlarına bay bay yap.
Baba.
Bay bay.
Baba.
Kanala abone ol, like at.
Munda.
Abone ol, like at, yorum yap. Bye.